İsminizin hayatınızı nasıl etkilediğini hiç düşündünüz mü? Ama şöyle böyle değil, gerçekten derinden. Bu bölümde isminizin sadece bir etiket olmakla kalmayıp tüm kaderinizi şekillendiren kozmik bir kod olabileceği fikrine dalıyoruz. O zaman şöyle başlayalım, şöyle kışkırtıcı bir soruyla. Ya size seslenmek için kullanılan o kelime aslında tüm gerçekliğinizi programlayan gizli bir yazılımsa, düşünsenize tüm hayatınız isminizin içinde şifrelenmiş olabilir mi? İşte bu yaklaşımın temelindeki fikir tam olarak bu. İsim sadece bir kelime değil. O, sizin evrene yaydığınız eşsiz bir titreşim, size özel bir frekans. Tıpkı bir radyo istasyonu gibi kendi frekansınızdan yayın yapıyorsunuz ve bu yayın sizin gerçekliğinizi, yani hayatınızı oluşturuyor. Peki, ismin bir kozmik kod olması ne demek? Yani bu fikir varoluşumuzu nasıl şekillendiriyor? Gelin ilk bölümde bu düşüncenin derinliklerine şöyle bir inelim. Şimdi sıkı durun çünkü bu yoruma göre yaşadığımız gerçeklik aslında bir simülasyon. Ve bu simülasyonun anahtarları da dilin ta kendisine gizlenmiş. Mesela isim kelimesi. İngilizce okunduğunda I am simulation, yani ben simülasyonum anlamına geliyor. Bu basit bir kelime oyunu mu yoksa ismimizin bu simülasyondaki temel kimliğimiz olduğuna dair derin bir ipucu mu? İşte burası işin iyice ilginçleştiği yer. Kaynağın cisim kelimesini nasıl parçaladığına bir bakın. Bu oldukça radikal bir fikir değil mi? Yani diyor ki bizim fiziksel bedenimiz, o cisim dediğimiz şey aslında canlanmış ve karbon formuna bürünmüş ismimizden başka bir şey değil. Yani bedeniniz adınızın maddeleşmiş hali. Peki tamam, ismimiz bir kod, anladık ama bu kodu nasıl çözeceğiz? Kullanım kılavuzu nerede? İşte kaynağa göre cevap tam burada, mitolojide. Ama bildiğimiz gibi değil, bambaşka bir şekilde. Mitoloji deyince aklınıza sadece eski masallar, hikayeler gelmesin. Bu görüşe göre mitoloji, özellikle de Türk mitolojisi adeta ilahi bir zip dosyası gibi. Yani kültürümüze ve hatta D N A'mıza kodlanmış kutsal bilgilerin sıkıştırılmış bir arşivi, yaşayan bir bilgelik kaynağı. Ve işin en can alıcı noktası da bu. Buradaki zıp sadece teknik bir terim değil, aslında zorunlu isim planının baş harfleri. Yani her birimizin kaderini, yolculuğunun ana planını içeren kişisel bir dosya bu. Mitoloji de işte bu dosyayı açmanın, bu planı okumanın anahtarı. E, peki bu zip dosyasını açtığımızda içinde ne buluyoruz? İşte yolculuğumuzdaki rehberlerimiz, o dosyanın içindeki güçlü arketipler. Unutmayın, bunlar sadece mitolojik figürler değil, aynı zamanda her birimizin içinde uyandırılmayı bekleyen kadim güçler. Bu görüşe göre yaratılışın temelinde mükemmel bir denge yatıyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Eril enerji bir fikrin tohumu, yani bilgi hali. Dişil enerji ise bu tohumun ekildiği, onu büyüten, şekillendiren ve gerçeğe dönüştüren verimli bir tarla.
Biri olmadan diğeri bir hiç. İşte o tarlayı süren, tohumu büyüten kutsal güçler de burada. O kilit rehberler. Akana'nın ilhamıyla bir fikir aklınıza düşer, o ilk kıvılcım çakar. Yer Ana o fikri maddeye döker, toprağa eker. Umay Ana bu yolculukta ruhunuzu bir kalkan gibi korur. Ve Küneş, yani güneş, size o işi tamamlama bilincini, o içsel ateşi verir. Aslında hayatımızın her alanında bu güçler bizimle. Tamam, mitolojiyi anladık, enerjileri anladık. Peki bütün bunlar benimle, sizinle nasıl birleşiyor? Nasıl kendi kaderimizi, kendi kodumuzu okuyacağız? Hadi şimdi işi tamamen kişiselleştirelim. Ve işte yine dilin içine gizlenmiş inanılmaz bir ipucu daha. Gerçekliğin dokusunu anlamanın yolu D oku, yani adını okumaktan geçiyor. Formül aslında en başından beri gözümüzün önündeymiş. Kendi frekansımızı çözmek, adımızı okumak. Her şey burada başlıyor. Peki adımızı okuduk, frekansımızı anladık. Sırada ne var? İşte ustalığa giden dört kapı. Her kapı az önce konuştuğumuz rehber arketiplerin enerjisiyle açılıyor. Akana'nın berraklığıyla bilgi kapısından geçiyoruz, Yerana ve Umay'ın korumasıyla aşk kapısına aşıyoruz, Küneş'in ateşiyle başarı kapısını aralıyoruz ve en sonunda kendi ismimizin gücünde ustalaşıp tezahür kapısına ulaşıyoruz. İşte geldik son aşamaya. Bütün bunları neden öğrendik? Sadece bilmek için mi? Hayır, işin püf noktası sadece sistemi anlamak değil. Amaç, simülasyonda ustalaşmak, kendi kaderimizin mimarı olmak. Bu felsefenin en güçlü vaadi de bu zaten. Pasif bir katılımcı olmak yerine, isminizin o eşsiz frekansını alıp onu gerçekliğin dokusunu şekillendirebilen, odaklanmış bir lazer ışınına dönüştürmek, kendi realitenizin aktif bir yaratıcısı olmak. Bu, hayatınızı tamamen değiştirebilecek bir güç. Ve sizi bu çok güçlü, çok kışkırtıcı düşünceyle baş başa bırakıyorum. Bu bakış açısı bizi kendi gerçekliğimizdeki rolümüzü yeniden düşünmeye itiyor. Acaba biz bu büyük oyunun sadece birer oyuncusu muyuz? Yoksa oyunun ta kendisi miyiz? İşte bu üzerine epey kafa yormaya değer bir soru.